Evet arkadaşlar, bugünden itibaren kendime e, artı sekiz saat hedefi koydum. sekiz saatin altına ne olursa olsun düşmeyeceğim. Bugün kampın ilk günü. Çünkü ders saatlerim gitgide böyle yavaş yavaş düşmeye başlıyor. O yüzden böyle bir kamp oluşturmak istedim. E, şimdi ilk başta bir paragraf çözdüm. Bugün sekiz buçuk saat çalıştım bu arada. E, paragraf böyle. Şu testleri çözdüm. Ya biraz fazla yanlışım çıkıyor bu ara ama düzelteceğim inşallah. Sonra problem çözdüm. E, problemlerde, kesir problemlerinde şu kısımları çözdüm. Güzel sorular vardı. Orijinal kitabı gayet güzel. Geçen senekine e, göre daha güzel hatta bence. Daha sonra Barış'ın e, bu kitabından mutlak değeri dinlemiştim Eyüp Bey'den dün. Onları çözdüm. Şöyle. E, bu iki testi kaldı sadece. Daha sonra fizi- e, fizikte böyle bayağı bir testler çözdüm. Şunları. Bunlar çözdüklerim değil, bir dakika. Şunları çözdüm. Şöyle bayağı e, enerji ve hareketten çözdüm karışık bir şekilde. Şu sondaki testleri çözdüm. Çok güzel bence üç D. Siz de bakabilirsiniz eğer e, bir fizik kaynağı arıyorsanız. E, daha sonra Kenan Kara'dan üçgende alanı dinledim. Şöyle üçgende alan. Üçgende alanda şu kısımları dinledim işte. Böyle. Daha sonra e, fizikte de ısı ve sıcaklığı dinleyip bugünü kapattım. E, birinci günüm böyleydi. İnşallah diğer günlerim de böyle geçer. Şöyle şu testi. E, ve bu testteki yanlışlarıma baktım. Artı ısı ve sıcaklığın e, bir kısmını dinledim. Böyle bitirdim. İnşallah güzel bir kamp olur. Bakalım.